Merhabalar arkadaşlar, ben Görkem. Bugün arkadaşlar çok garip bir video yapıyorum, evet. Twitter'da bir tane sayfa keşfettim. Şu dakikayı açar mısın diye bir sayfa. Bu sayfa arkadaşlar hani böyle dizilerin bazı sahneleri olur. Sevgilinize, kız arkadaşınıza, kankanıza, kuzeninize, bilmem nenize, herkese atarsınız ya. O tarz şeylere bakacağız. Belki anlamadınız arkadaşlar. Çok değişik bir şey oldu. Bu ne oğlum ya? Gösterince anlayacaksınız zaten. Mesela bakın bir tane örnek vereyim. Barbie'nin Rüya Evi 5. bölüm 9.38 açar mısın? Ne varmış o sahnede? Ne almaya çıktın? Kişilik mi? Bu tarz şeylere bakacağız işte. Belki bu video sizin işinize yarar arkadaşlar. Birilerine atarsınız. O yüzden bu videoyu yapıyorum. Mesela çarpışma 1. bölüm 1 saat 3. dakikada aşığım sana doyamıyorum diye bir sahne var. Neydi lan bu adamın ismi? Çukur 83. bölüm 31. dakika. Ben en azından katilimi tanıyorum. Fakat sen bir gün sevilmediğin bir yürekte kim vurduysa gideceksin. Güzel, evet güzel. Oğlum var ya, sen bana aşık olmuşsun. Ezel 47 bölüm 1. saat. İlk günden aşıktım zaten. Vay be. Yabancı dizi severler. How I Met Your Mother 7. sezon 9. bölüm 20. dakika. Çünkü ben seninle bir gün bile konuşamayınca o gün hiç iyi geçmiyor. Bu diziyi bir tek ben izlemedim sanırım ya. Aranızda izleyenler falan vardır büyük ihtimal. Hep muhabbeti falan dönüyor ama bir türlü izlemedim. İzleyesim gelmedi. Niye bilmiyorum. Poyraz Karayel 33. bölüm 25. dakika. Hiç sevmedin mi beni? <laughs> Oğlum bu video çok garip oldu ya. Peaky Blinders 2. sezon 5. bölüm 34. dakikada ne varmış? Seni düşünmeden bir gün bile geçirmeyedim diyecektin. Vay anasını be. Peaky Blinders'ı da izlemedim bu arada. <laughs> Leyla ile Mecnun 9. bölüm 1.23'ten itibaren. Seviyorum seni, bir köpek gibi seviyorum. Ben de seni seviyorum ulan. Evet, benim en sevdiğim dizilerden biri olan Prison Break 5. sezon 3. bölüm 41. dakika. Seni her zaman sevdim.
Ah Michael, ah üzümlü keki.
Kurtlar Vadisi 2. bölüm 7. dakikaya baksana. Ölüm, ölüm dediğin nedir ki gülüm? Ben senin için yaşamayı göze almışım. Bir de bazıları bakmaya üşeniyor. Ya açamam ya, SS at falan diyor. Şu hareketlerine dikkat et, kötü olacak artık cidden. Kısmetse olur 176 154. Model bu kadar. <laughs> Model bu, kusura bakma, istemiyorsan gidebilirsin. Malfa. Simpsonlar 18. sezon 10. bölüm 14.35. Kendim hariç herkesi mutlu ettim. <laughs> Bu ben. Evet ben. How I Met Your Mother 7. sezon 22. bölüm 13. dakikada ne varmış? Ne zaman sana baksam canım acıyor. Evet, ben aynaya bakınca canım acıyor. Mucize Doktor 19. bölüm 2. saat. Ben seni sevmek istiyorum, sevebilir miyim? Tabii ki de sevebilirsin ya. Behzat Ç. 1. sezon 30. bölüm 1.43. Dünyanın ekseni 12 santim kaydı. Sen bana 1 santim bile yaklaşmadın. Shutter Island 28.55 açar mısın? Seni çok seviyorum. Bir an düşündüm de neden birbirlerine böyle atıyorlar ki? Direkt söyleseler acaba yani.
Neyse yorum yok, devam edelim. Yaren Afterlife'ın 1. sezon 4. bölümüne bir bakar mısın? 6. dakika. Şans eseri biriyle tanıştım. Hocam bu kurgu. Bu kurguya puanım 10 üzerinden 2. Kuzey Güney 74. bölüm 1.27. Kuzey Güney genellikle komik bir şey oluyor ya. Benim hayallerim bir tek sende gerçek. Pardon ya, duygusalmış. The Notebook 10.20. Sen sadece bana ne istediğini söyle. Senin için o olurum. Murat göğe bakan yaralı 1.20 açar mısın? Kalbim yaralı. Bu o değil mi lan? Bu şarkı mı lan? Bir dakika dinlemek istiyorum. La evet lan şarkıymış.
Kırıldı kanadı, kalbim yaralı, gönlüm Two to the one, from the one to the three.
Telif yemeyelim şimdi hocam.
I like
Evet şarkıymış, doğru tahmin ettim. Anne bir tane 1. sezon 2. bölüm 32. dakika. Bu arada yanlış okumuş olabilirim. Eğer hepsini yeniden kaybedeceksem fazla bağlanmak istemiyorum. Hayatıma yeni insan alırken tekrarladığım cümle bu bu arada. Aynı yıldızın altında 1.51. Bana sayılı günler içinde sonsuzluk verdin. Lan ben bu film dizilerin hiçbirini izlemedim ya. İzlemeli miyim? Kardeş Payı 22. bölüm 48 izler misin? Bir dakika tamam. Seni ilk gördüğümde dedim ki ulan ne karılar var be. <laughs> Yavşamak istediğiniz kişiye bunu gönderebilirsiniz. Ama büyük ihtimal engellersiniz. Stranger Things izlemiştim bunu. 7. bölüm 41.50. O çocuğu hiç faydan yok, farkında mısın? Bazılarına söylemek istediğim tam olarak bu. Ama arkadaşlar küfür etmeyin. Küfür kötü bir şeydir. Teşekkürler. Sana atmıştım Selma Hünel, bir ihtimal daha var. Onu müsaitsen şu an açıp dinleyebilir misin? Dinleyeyim. Dakika 2.55'ten itibaren. Tamam açıyorum. Sen bir ömre bedelsin. Düşmelik şarkı bu. How I Met Your Mother 5. sezon 8. bölüm. Sen o... Şimdi ben bu diziyi izlemediğim için tam olarak o ağzı vermemiş olabilirim. Ama izleyenler vardır aranızda, büyük ihtimal gülmüştür şu an. İzlemeyenler de benim gibiler yani. Ezel 12. bölüm 85. dakika. Çok kötüyüm lütfen gel. Uzaktan ilişki yapanlar bunu beğenmedi. <laughs> Uzaktan ilişki çok saçma bu arada. Aslında saçma. Neyse yorum yapmayayım şimdi, linç yerim. Seni çok özledim. Sensiz yapamıyorum ben. Kuzey Güney 21. bölüm 1.06. Sen ne aşağılık, ne hasiyetsiz, sen ne gerizekalı, sen ne şerefsiz, ne pislik, sen nesin lan? Mükemmel replik hocam. Elit 3. sezon 8. bölüm 6. dakika. Böyle olmaz anamı s**eyim. Bu insanlar ne kadar rahat. Merhaba Murat. Merhaba. Bugün olanlardan sonra bir şey demen gerekmiyor mu özür gibi falan. Aşk 101 son bölüm 36.55. S**tirin gidin. <laughs> Çok iyi. Gerçekten iyi denk gelmiş. Kurgu değilse güzel. Kurguysa. Bir de şeyi fark ettim. Zorla mı özür dilettiriyorsunuz insanlardan? Bu ne saçma, bu ne ezikçi bir harekettir. Yine Aşk 101'den geldi. 1. sezon 5. bölüm 24. dakika. Küçük, mutlu bir hayatım olsun istiyorum. Bu diziyi izlemiştim yani benim hoşuma gitmişti açıkçası. Her neyse bu kadar yeterli. Belki saçma bir video oldu ama kusura bakmayın, böyle bir video yapmak istedim. Ya umarım beğenmişsinizdir. Yandaki videoma tıklayarak önceki videolara gidip de buradan da kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Bu kadar. Kapatın artık. Yandaki videolara tıklayın. Hadi bay bay. <laughs>